Evet, geldik kemancıya. Şimdi kemanı iki mikrofon kaydetmişiz ama burada radikal bir karar alacağım. Bu keman kanalını şu anlık siliyorum. Şurada ee, şunu sağ tıkladım. Split onto mono files dedim. Bir tanesini seçtim, aldım. Artık hangisiyse bakacağız. Kemanı rengini de ne yapayım? Sarı yapayım. Bakalım maksimum ne kadar vuruyor bu kemancı arkadaşın peak seviyesi. <clears throat> Biraz yüklenelim. Şuralara bakalım. Biraz fazla yüklenmiş. Burada kompresörle başlayacağım. Ee, çünkü yayın hareketleri mızrap gibi daha böyle dinamikleri kontrol edebileceğimiz bir hadise de değil. Ee, yayda o dinamik inişler çıkışlar çok daha net olabiliyor. O yüzden kompresörle başlamakta yarar var. Ve tiz bölgelere biraz daha aksiyon alacak bir kompresör iyi olacaktır. Sadece kompresörün yaptığı şeyi dinletiyor tabii size bu kulaklık işareti. Biraz hızlı bir atak kullandım. Yayın hareketlerine hemen tepki versin ve o hareket bitince hemen devreden çıksın diye hızlı atak, hızlı release kullandım. Yani burada duyumunuz nasıl bir şey istiyor, keyfiniz nasıl bir şey istiyor. Tabii bilimsel gerçeklerin yanında biraz da e, sizin istek arzularınız da önemli. Hemen bir E Q. Tabii şöyle yüz ellinin altından falan keselim. Çok bir şey yok oralarda. Şu arşı sesi önemlidir ama bu şarkıda çok göz kulak tırmalayabilir.
Low cut'ı biraz daha yukarı taşıyacağım. Şöyle bir low cut, şey high cut atacağım. Kendini ister istemez duyuracak zaten. Bu çok tiz bir parti çaldığı için arkadaş. O sivriliği biraz daha yumuşatmak istiyorum. Emin olun çok, çok daha fazla öten armonik vardır ama aletin doğasını çok bozmamaya da özen göstermek iyi oluyor. Şimdi e, bu legato çalan bir enstrüman. Diğerleri sağlı solu panladık. Bunu biraz ortada bırakmayı tercih edeceğim. Şu hepsini dinleyelim bakalım. E, fena oturmadı. Şimdi yaptığımız işleri bir dinleyelim. Nereden nereye getirdik işi bir bakalım. Açıyorum.